Merhaba arkadaşlar. Aşk Salsın kanalıma hoş geldiniz. Bu gün yeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yeni özel görüntülerle geldim. Çin'in muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerinden sizler için özellikle görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de elini paylaşımlardan anında değil, haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayın. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.